Bir programda aklınıza ilk gelen şey kaydıyla bana bir soru soruldu. Dediler ki iki bin yirmi beş yılı için bize bir hedef verseniz. Benim de o anda aklıma böyle İsviçre'nin Alp dağları gibi sırtınızı dayasanız katiyen endişe duymayacağınız bir arkadaşımdan da görmüş olduğum uygulama geldi ve onu paylaştım. Yıllarca birlikte çalıştık. Halen daha çalışıyoruz. Sadece mekan farklılığı oldu şu anda. O iki eli kanda olsa namaz bittikten sonra otuz üç defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber demeden ve ellerini göğe kaldırıp duasını etmeden ayağa kalkmazdı. Zaman zaman karşılaştığımızda halen daha aynı şekilde davrandığını görüyorum. Altını çiziyorum. İki eli kanda olsa o namaz tesbihatını katiyen terk etmiyor. Bu bir hedef olabilir söz gelimi bizler için. Zamanın arkasından koşuyoruz. Bazen ola ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedikten sonra hemen o tesbihatı yapmadan, ellerimizi açıp Rabbe yalvarmadan hayatımıza, işimize geri dönüyoruz. Ne dersiniz böyle bir hedefe? Ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yapabiliriz. Ama bunu yaparken yani şu anda zorlanırız da, çünkü daimi yapmıyor isek şayet haftada üç gün diye başlarız. Sonra dörde çıkartırız. Sonra beşe çıkartırız ama iki bin yirmi beş yılının sonunda bunu hayatımıza mal etmiş oluruz. Böyle bir hedefle başlayalım isterseniz. Ne dersiniz?